Herkese merhaba. Teşekkür ediyorum çarşamba toplantılarına bana da yer verildiği için. Konumuz uluslararası güvenliğin geleceği. Hemen yarım saatlik bir süremiz var. Çok fazla tanımlara girmeden aslında güncel de olduğunu düşündüğüm konulardan bahsedeceğiz. Hemen e, başlamak gerekirse öncelikle güvenlik nedir? Şunu söyleyelim ki güvenlik yalnızca askeri güvenlik anlamına gelmiyor. Bu yanlış anlaşılan bir şey. Güvenlik dediğimizde sosyal hayattan tutun, ekonomiden tutun, finans hayatından tutun aslında açık ki, değil mi ki önümüz, günümüzde gördüğümüz virüs konusu gerçeğin çok daha belirgin olmasını sağladı. Sağlık konusu da aslında ulusal ve uluslararası güvenliğin en başta gelen unsurlarından. Güvenlik tanımı itibariyle en yalın haliyle korku ve tehditten uzak olma durumu olarak tanımlanıyor. Roma'daki e, Securitas tanrıçası, İngilizce'deki security kelimesi Roma'nın Securitas adlı tanrıçasından gelmekte. Securitas ilginçtir, e, kaygısızlık tanrıçası, gamsızlık tanrıçası, tasasızlık tanrıçası. Hatta Roma'daki sikkelerin üzerine de e, onun figürleri yerleştirilmekte. Bir anlamda koruyucu tanrıça. Ama şimdi güvenliğin doğasını düşündüğümüzde, güvenlik dediğimizde hemen böyle bir gergin bir durumdan bahsediyoruz değil mi? Hemen tehdit, tehdit algısı, sorunlar gibi, e, riskler gibi hemen konuları çağrıştırıyor bize. Şimdi hem gamsızlık tanrıçası veya gamsızlık hem de korku ve tehditten uzak olma durumu olduğunu düşündüğümüzde aslında güvenliğin bir anlamda ironik mi diyelim tırnak içinde ya da çelişkili durumunu vurgulamış oluyoruz. Bunu ilk başta söylüyorum ki sonunda hani bazı düşüncelerimize bize yardımcı olacağını düşünüyorum. Ulusal güvenlik ise buradan hareketle her şeyin başı sağlık değil mi? Yine bugün bunu çok net görüyoruz yaşadığımız günlerde. Bir devletin peki sağlıklı olması ne demek? Her şeyden önce devletin tanımından hareketle, en yalın tanımından hareketle toprak, halk ve bu toprak üzerindeki halkın oluşturmuş olduğu siyasi organizasyonun sağlıklı olması anlamına geliyor. Hem toprak bütünlüğünün sağlanması, hem halkın sağlanması, bir siyasal bilinç içerisinde oluşturularak bunun devamlılığının sağlanması ve o devletin ideolojisi, kurucu unsurları, kurucu fikirleri aslında devletin ulusal güvenlikten ne anlamamız gerektiği konusunda en yalın olarak bize fikirler sunmakta. Bu her devlet için aynıdır. Yani hiçbir devlet düşünülemez ki benim için sınırlarımın öne-, güvenliği önemli değil.
Benim halkım işte parçalanabilir veya benim politik yapım dönüştürülebilir. Bu hiçbir devlet için söz konusu değil. Bir de devletlerin kendi özel durumlarından kaynaklanan kendilerine özel güvenlik anlayışları var. Bu kendi çevrelerinden, tarihlerinden, toplum yapılarından kaynaklanan bir durum. Yani özetle güvenliğin bir objektif boyutu var, bir de şu subjektif boyutu var. Şimdi uluslararası güvenliğe geldiğimizde ise burada e, uluslararası sistemin veya uluslararası toplumun bütününün tek tek devletlerden aşan bir şekilde güvenli, güvenliğinden bahsediyoruz. Buradaki tehditler, uluslararası güvenlik anlamı tehditler yalnızca bir devleti hedef almayıp ya da birkaç devleti hedef almayıp ve devletlerinden sınır, devletlerin sınırlarından bağımsız bir şekilde ortaya çıkan tehditler. Şimdi burada ise işte hani ulusal güvenlik dedik ya, hem bir objektif taraf var hem bir subjektif taraf var. Burada işte iş, iş biraz daha karmaşıklaşabiliyor. Çünkü birçok taraf olduğu için tamam tehditler bütün devletleri aynı şekilde e, etkiliyor ama burada tek bir devlet olduğu için, e, olmadığı için buradaki anlaşmazlıklar daha fazla ortaya çıkıyor. Peki buradaki uluslararası güvenlikteki kriteri belirleyen, neyin bir tehdit ve olmadığını belirleyen konu veya kişi veya devlet kim? Bu noktada bizi devletin, e, güvenliğin aslında bir egemenlik konusu olduğunu gösteriyor. Yani neyin bir tehdit olduğu, neyin olmadığı, neyin risk olduğu, neyin güvenlik konusu olduğu ve sözü edilen tehdit ve risklerin nasıl bir şekilde bertaraf edileceği, hangi araçlarla bertaraf edilebileceğine karar veren aslında egemen oluyor aynı şekilde. Yani politik olarak da veya hegemon olarak da tanımlayabiliriz. Şimdi bu virüs konusunu ele alırsak güncel olduğu için de virüs aslında çok ilginç bir şeyin altını çizdi. Bir kere güvenliğin askeri boyutla olmadığı, hatta askeri boyutun çok burada çok az bir etkisi olduğunu gösterdi. Yani virüsü kimse ordularıyla yok edemiyor. Tek bir devleti hedef almadığı, tek bir kıtayı hedef almadığı da çok açık bir şekilde. Burada aslında dikkat ediyorsak ediyoruz, ediyoruz ki e, tartışmalar yalnızca hani virüse bir sağlık anlamında şey bulmaktan öte, e, bir çare bulmaktan öte aynı zamanda politik ve ekonomik ve hatta prestij anlamında bir yarışın olduğunda, mücadelenin olduğunu görüyoruz. Geçen haftalarda Rusya virüse aşı bulunduğunu açıkladı ama burada dünyadan pek bir e, En azından beklenen sevinçli bir karşılama gelmedi. Tabii bilmiyoruz o aşı doğru mudur değil midir? Ama şu da bir gerçek. Rusya bunu kendi prestijini veya yeni düzen olduğu söyleniyor biliyorsunuz. Bu virüsten sonra artık hiçbir şeyin aynı olmayacağı görüşü düşünüldüğünde aslında bu yeni düzende bir, biraz önce söylediğimiz şekliyle bir kontrol, bir hegemonya kurma adımı atmış oldu. Ve hemen buna karşılık da bu bir küçümsenmeyle geldi. Yani buradan hareketle benim varmak istediğim nokta, hani uluslararası güvenliğin geleceği bağlamında aslında güvenliğin, uluslararası özellikle güvenliğin teknik bir boyut almaya başladığı söylenebilir. Yine hatırlatacağım, hem objektif taraf vardı hem bir subjektif taraf vardı. Aslında o konuyu biraz şöyle de açabiliriz. Yani her şeyin başı sağlık dedik. Hepimiz için tabii ki sağlık önemli. Kimse sağlık önemsiz diyemez. Ama herkesin kendi durumuna göre, kendi yaşına göre, kendi konumuna göre, kendi ailesine göre, evli olup olmadığına göre birçok şey aslında onun güvenliğini kendi boyutuyla belirleyecektir. Burada söylemeye çalıştığım şey tek bir güvenlik anlayışının herkese ve bütün devletlere, bütün toplumlara aslında bir teknik, teknolojik bir görüntü altı, altında e, tırnak içinde neredeyse dikte edilmesi, ettirilmesi, yani bu subjektif boyut yok sayılarak ettirilmesi gibi bir eğilimle en azından eğilimden bahsedebiliriz. Buradaki tartışmaları da görüyoruz ki e, hani aşı konularında özellikle hani bu aşının ne kadar riskli olduğu veya ne kadar yararlı olmaktan öte bazı e, hani belki komplo teorilerine giren tartışmalar var biliyorsunuz. Bir çip konusu olup olmadığı gibi e, ne karşı da bir temkinli bir durum var. Şimdi tabii ki burada bunun öyle olup olmadığına karar verecek değilim veya değiliz. Ama şu bir gerçek ki benim altını çizmeye çalıştığım şey bu uluslararası güvenliğin teknikleşmesi, teknolojik hale gelmesi, o teknokratik bir görüntü e, oluşum haline gelmesinin e, işaretleri günümüzde çok açık bir şekilde gün yani günlük bir şekilde görüyoruz. Bu da bana şeyi hatırlatmıştır hep. Bir romanı, e, Cesur Yeni Dünya adlı romanı okuyanlar vardır veya e, yeni bir şekilde okuyup da hani bu güvenlik bağlamında veya uluslararası güvenliğin bağlamı, geleceği bağlamında değerlendirmek e, gerekirse aslında bize çok ilginç ipuçları sunmakta. Hemen özetleyeyim romanı çok kısaca bir iki kelimeyle, hem de hatırlatmış olurum oku- okuyanlara da.
Gelecekte geçen bir dünya ve öyle bir toplum ki bu toplumda hiçbir tehdit yok. Bütün tehditler, yani sağlıktan tutun, ekonomikten tutun, günlük hayattaki durumlar tutun, özel ilişkilerden tutun, burada hiçbir şey yok. Tehdit yok, hayal kırıklığı bile yok. Peki ama bu roman, hani baktığımızda, hani ilk başta söylediğimiz güvenlik neydi? Korku ve tehditten uzak olma durumu. Öyle bir toplum ki ne korku var ne tehdit var. Ama romanı değerlendirdiğimizde, ki yazarı olan Aldous Huxley'e de, de sözlerine baktığımızda aslında roman bir ütopya değil, yani olması arzu edilen bir yer ama olmayan bir yer, işte mükemmel bir dünya değil, bir distopya. Yani istenmeyen bir aslında kabus durumu var burada. Peki neden? Ve romanın da bu arada bin dokuz yüz otuzlarda yazılmış olduğunu, onun da altını çizeyim. Bu, bu şekilde baktığımızda aslında çok ilginç bir eğilimin çok öncelerden, neredeyse yüz yıl önce, doksan yıl önce e, görüldüğü ve bunun işaretlerinin hissedilmeye başlandığı görülüyor. Bu cesur yeni dünya düzeninde insanoğlu, hani peki bu korku yapılmış, işte yani ter, bertaraf edilmiş, hiçbir tehdit yok ama neyin pahasına sorusuna gelindiğinde burada özgür iradenin pahasına diyebiliriz. Kimin hangi işi yapacağı, nasıl bir karaktere sahip olacağı, yeteneklerinin ne olacağı ve hangi o yetenekleri, hangi onun işte başarılı olacağı daha çocukluk aşamasında da değil, embriyo aşamasında belirleniyor. Genetik işte tekniklerle ki yetmiyor. İnsanoğlu yetişirken devamlı çeşitli telkinlerle de belli bir şekilde şartlandırılıyor. Yani burada aslında güvenliğe karşı ne yok? Korku yok ama özgür irade yok. Ve bir herhangi bir sorun çözme becerisi gerçekte yok. Burada robotik bir toplumdan bahsediyoruz. Peki biz gerçekten uluslararası güvenliğin geleceği ne düşündüğümüzde, acaba nasıl olacak dediğimizde ve günümüzdeki bu virüs tartışmalarını şöyle bir önümüze aldığımızda aslında bu cesur yeni dünyadaki eğilimin çoktan başladığını görüyoruz. Dünya Sağlık Örgütü biliyorsunuz temel otorite kabul ediliyor ve şurada şunu da hani altını çizelim ki ulusal otoritelerden öte bu yalnızca yani Türkiye, Fransa, Rusya, Çin bağlamında değil, Amerika Birleşik Devletleri bağlamında da aynı şekilde Dünya Ticaret Örgütü ile bir e, gerilim mi diyelim bilmiyorum, bir anlaşmazlık olduğu açık. Ve burada yani güvenlik hem ulusal güvenlik hem uluslararasılaşıyor ve en azından böyle bir eğilim içerisinde ve de daha teknik bir hale geliyor. Yani sizin artık sizin için ulusal güvenlikten de öte kişisel olarak neyin güvenli olduğuna bir teknokratlar grubunun e, karar vermesi söz konusu. Diyebilirsiniz ki işte ben hani onların dediklerini yapmayabilirim, aşı olmayabilirim. Ama tabii ki bunun bazı getirileri olacak. Diyelim ki aşı olmazsanız başka bir yabancı ülkeye uçağa binemeyeceksiniz. Orada otele kabul edilmeyeceksiniz. Bir restorana gidemeyeceksiniz. Belki işte salonlara, havuzlara bile e, alınmayacaksınız, spor salonlarına vesaire. Burada ki işte yeni bir aslında hegemonik süreçten bahsedilebilir. Çünkü egemenlik güvenlik konusunda neyin güvenli olduğuna, neyin tehdit olduğuna egemen karar verir. Ve aslında egemenlik konusu bir hegemonya kurma aracıdır. Bu açıdan aslında hani tehlik dikkatli olunması gereken bir süreçte olduğunuzu düşünebiliriz. Peki bu neden kötü? Yani bu tehditler gerçekten bu kadar kötü mü? Veya olması ne işe yarar? Veya sorunlar, aslında sorunlar hem yani günlük hayatımızda, yani her hepimizin hepimiz için açıktır zannediyorum. Aslında yani insanoğlunu geliştiren durumlar. Çözüm araması, işte daha iyi bir duruma gelinmesi açısından yani aslında uygarlığın temel motoru. Yani insanoğlu eğer yaşadığı şartlardan memnun olsaydı biz hala belki ateşi bile bulmamış olacaktık. Geldiğimiz gibi yaşayacaktık. Ama bu tehdidin olması, tehdide karşı devamlı karşı bir çabanın olması, hep bir daha iyiye, daha bir iyi duruma gelme çabası aslında son derece geliştirici ve hayatın özü denebilecek noktada bir şey. Şimdi bu sürecin kırılması <clears throat> ve teknik bir hale gelmesi, teknolojik bir hale getirilmesi, kendi kişisel fikrim ki böyle bir eğilim olduğu da açık. Ee, hani böyle çok üç binli yıllardan Cesur Yeni Dünya gelecekte geçen bir roman. Ama hani artık çok yakın bir gelecekte bunları daha e, yoğun şekilde etkilerini göreceğimizi zannediyorum. Peki bu duruma karşı biz nasıl bir önlem alabiliriz? Aslında hani bu tehditsizlik durumu temel tehdidin kendisi olarak bile tanımlanabilir.
Aslında ve aslında her tehdidin de içinde onun önlemi de saklıdır bir yerde. Yani hani her sorunun kendi içinde cevabı saklı olduğu gibi. Buna karşı yani o insan düşüncesinin, insan zekasının aktifliği, çabası, o tehditlere boyun eğmeden ve o tehdidin yarattığı korkuya kapılmadan, çünkü korkan toplumlar aslında çok kolay yönlendirilirler. Bu açık, yani bu bir telkin durma, telkine açık hale gelir toplumlar. Korkutulan toplumlar, korkan kişiler de öyle. Bir kişi size geldiyse, hani çok çaresizim, ne yapayım, siz ne deseniz inan, inanır belki. Eğer o, o sağlıklı aklını, iradesini, sağlıklı değerlendirme sürecini yitirdiyse. Dolayısıyla tehditlere karşı akılcı bir şekilde korkusuna kapılmadan, yarattığı korkuya kapılmadan, paniklemeden önlem almak, yani ne kadar süre, yani süresi ne kadar uzun olursa olsun, önlem aramak bence, kendi buradaki kişisel düşüncem, kritik bir nokta haline geliyor. Dolayısıyla biraz önce de bahsettiğimiz o güvenliğin hem objektif tarafı hem subjektif tarafı var demiştik. Aslında bu subjektif tarafın gittikçe e, yok olmaya başladığı veya erozyona bağladığı, baş, e, erozyonlaşmaya başladığı bir e, süreçten bahsedebiliriz ki bu benim kişisel fikrim, bu pek sağlıklı bir durum değil. Güvenliğin bir kontrol, bir hegemonya e, boyutu olduğu düşündüğümüzde. Çünkü kim iktidara sahipse, daha Türkçesini söyleyelim, neyin güvenli olduğuna, neyin güvenli olmadığına, neyin tehdit olduğuna, neyin risk olduğuna karar veren de odur. Ve o tehditlerle nasıl başa çıkılacağını, hangi araçlarla başa çıkabileceğini e, belirleyen de odur. Bu tarihsel zaman içinde, bu yalnızca günümüz için değil, bu orta çağda da böyleydi, ilk çağlarda da böyleydi. Hep böyle olmuş, ola gelmiştir. Şimdi burada e, belki biraz hani kara fütürist bir e, ne diyelim filmler aklınıza gelebilir, tıpkı bizim romandaki olduğu gibi. Ama böyle bir eğilim var ve bunun bir e, risk oluşturduğu gerçek. Artık yani sizin ne, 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 ne yemeniz gerektiğine, ne içmeniz gerektiğine karar veren, aslında onu da açıkça söyleyeyim, bir totaliter bir sistemden de bahsedilebilir. Eğer bu gerçekleşirse. Aslında bir diktatörlük, teknolojik bir diktatörlük sistemi. Burada bir diktatör yok ama sistemin kendisi totaliter bir e, yapı içerisinde. Bunu arzu eder miyiz? Bunu ister miyiz?
Yoksa tehditlerle e, kendimiz hem bireysel anlamda hem toplumsal olarak hem devlet anlamında mı e, mücadele etmeliyiz? Bence bu e, çok kritik bir konu. Yani roman, yani yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz otuzlarda yazılmasına rağmen, bilmiyorum söyledim mi, çok ileriki tarihlerdeydi. Şu anda tam hatırlayam- hatırlayamıyorum. iki bin üç yüzlü yıllarda yanılmıyorsam geçen bir roman olmasına rağmen biz daha iki bin yirmiye gelmeden ve doksan yıl önce yazılmasına rağmen bu roman, bunun işaretleri veya bu yöndeki devamlılıkları da ne yazık ki diyeyim kendi adıma görüyoruz. Yani uluslararası güvenlik, güvenliğin geleceği, yani toparlarsak aslında uluslararası <laughs> güvenliğin olmadığı veya ulusal güvenliğin de e, çok belirleyici olmadığı, ne yazık ki bunun altını tekrar tekrar çiziyorum, bir sürece doğru gidiliyor. Yani sizin için neyin iyi olacağını artık e, belki birkaç insan vesaire değil, programlar, bu algoritmik programlar e, karar verecek. Sizin neyi yiyip içeceğiniz belki kişisel diyetler çıkartılacak. Şimdi hiç şey diye bilmiyorum, sorabilirsiniz haklı olarak tabii. Yani bunların ulusal güvenlikle, uluslararası güvenlikle ne ilgisi var? Çok ilgisi var. Yani buradaki, yani tekrar etmek istemiyorum. Yani bu özellikle Çin konusunda, sadece o virüs konusu bağlamında. Ee, çevresel sesler için de özür diliyorum. Onları pek kontrol edemiyorum. Ee, ki mücadele zaten açık. Rusya, Çin, A B D, Avrupa Birliği bir taraftan, Dünya Ticaret Örgütü, Ticaret Örgütü de aslında bir taraftan ama Dünya Sağlık Örgütü e, bir taraftan. Burada yeni bir, e, şunda herkes hemfikir zannediyorum. Bütün yorumcular bu konudaki tartışmalarda da dünya artık eskisi gibi olmayacak. İşte yaşadığımız süreç dünyanın eskisi gibi olmayacak ama nasıl olacağına, bu sistemde kimlerin egemen olacağına, kimlerin güvenlik, e, güvenliği tanımlayacağına doğru evrilen bir dünya gibi görülüyor. Biz de umarım Türkiye olarak burada hani aktif bir şekilde e, kendi konumumuzu, kendi ihtiyaçlarımızı, kendi tarihsel yapımızı da özellikle göz önünün, göz önünde bulundurularak, bulundurarak bu değişme sürecine dahil olabiliriz.
Yani denilebilir ki buna hep şöyle bir klasik bir tartışma vardır. Yani artık işte dünya evriliyor. Artık yani tek tek devletlere karşı bir tehditler kalmadı. Ulusal güvenlik artık çok geri planda ve uluslararası güvenlik, hatta uluslararası yani uluslararası to- alandaki tek bütün devletlerin topluluğunun güvenliğinden öte uluslararası toplumun güvenliği ön planda diye bir argüman bulunmakta. Ancak hani buna ne kadar, ben kendi adıma ben bunu hep şüpheyle biraz uzak durmuşumdur. Bunun ne kadar insanlığın güvenliğini sağlayacağı bu anlayışında tartışılabilir. Çünkü açık ki yani bu konu yalnızca sağlık konusu değil, bunun çok büyük ekonomik e, boyutları da var. Yani bu aşıyı bulan, gerçekten hani test eden, işte etkisi kanıtlanan müthiş bir bunda ekonomik şey kazanacak, avantaj kazanacaktır. Yalnızca ekonomik de değil, bu aynı, aynı şekilde politik bir e, avantajı sağlayacaktır. Bütün bunlar da ideolojik yeni dünyanın şekillendiğini söylediğimiz dünyanın ideolojik hegemonyasını aslında aktörlerini belirleyecektir. Yine özetle yani uluslararası güvenlik hangi yöne diye, hangi yöne e, doğru gidiyor sorusunu sorduğumuzda bir teknikleşme, bir teknokratlaşmanın olduğu açık. Bunun işaretlerinin işaretleri görülmekte. Ancak ben bu sürece karşı biraz hani temkinli yaklaşılmasını kendi adıma, ya ben öyle düşünüyorum. Kendi öyle görüyorum yani e, gerektiğini ve ama bunu da pasif bir şekilde, yani yalnızca hani uzak duruyorum ben bunlara hani şüpheliyim gibi değil de bu sürece aktif bir dahil olarak çözüm üretici bir şekilde dahil olmanın gerekliliğini düşünüyorum. Ancak bu şekilde bu teknikleşmenin önüne geçebiliriz. Aslında çok düşünüldüğünde bu uluslararası güvenliğin demokratikleşmesi adına da gerekli bir çok taraflılık adına çeşitli e, görüşlerin de değerlendirilmeye alınması doğrultusunda önemli bir konu olduğunu düşünüyorum. Yoksa gerçekten tabii ki hani biraz da işi e, espriyle bağlamak için gerçekten hani robotların yönettiği, programların yönettiği, algoritmaların yönettiği bir dünyaya doğru acaba gider miyiz konusu tartışmalı tabii ki.
Benim söyleyeceklerim bu kadar. Yani umarım e, keyif almışsınızdır. Yeni bir, e, bir birkaç pencere en azından e, hatırlatabilmişimdir diyeyim. Açmıştır biraz iddialı olur ama e, tabii konularda ben severim tartışmayı, konuşmayı. Çünkü çok ilginç konular, günlük konular. Yani şu anda herhangi bir televizyonu açsak, bir internet sitesini açsak hep bu tartışmalar var zaten. Umarım yarın en yakın zamanda e, yüz yüze geldiğimizde de eğer bu konuda hani tartışmak isteyen olursa, fikirleri olmak isteyen, söylemek, paylaşmak isteyen olursa memnuniyet duyarım. E, Tekrar teşekkür ediyorum. Umarım e, size çarşamba toplantılarında güzel bir zaman geçirtebilmişimdir. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.